İri taneli bir baş sarımsağın kabuklarını elle ayıklayın. Ocağın altını yakın. Bir tencereye iki bardak süt koyun. Üzerine iki tatlı kaşığı şeker ilave edin. Karıştırarak şekerin süt içerisinde erimesini sağlayın. Soyduğumuz sarımsak tanelerini bir kürdan aracılığıyla diklemesine delin. Ortası delik sarımsakları sütlü şurubun içine atın ve kısık ateşte yumuşayıp şeffaf bir renk alana kadar pişirin. Yumuşayan sarımsakları sütten çıkarın. Deliklerinden tekrar kürdanlara geçirin ve buzdolabında soğumaya bırakın. Bu sırada yüzde seksen kakao içeren yüz gram bitter çikolata kabını sıcak su dolu bir başka kap üzerine oturtarak çikolataların benmari usulü erimelerini sağlayın. Kürdanlara geçirilmiş sarımsakları buzdolabından çıkarın ve erittiğiniz çikolataya batırarak her tarafının çikolata ile kaplanmasını sağlayın. Servis edene kadar buzdolabında tutun.